Şarkı.
I Henry the Eighth I am. Öyle değil mi?
Evet.
Kim söylüyordu onu?
O gelmiyor aklıma bir türlü.
Valla neyse izleyenlerin aklına gelirse telefon ederler, söylerler.
Böyle
Yani çok önemli de değil yani.
Şimdi 8. Henry niye önemli? Çok önemli tabii. Neden? Adamcağız Katolik. Bütün ülkesi de Katolik. Sevdiği kadını resmen karısı yapmak istiyor. Olay bu. Papayla çatışıyor. Yoksa metresi olarak onu tutabilir, şey yapabilir, o bir şey değil. Fakat sevdiği kadını resmen karısı yapmak istiyor. İlk karısından boşanmak istiyor. Şeyde de o yok biliyorsunuz, Katolik kilisesinde.
O karısı da İspanyol galiba, değil mi?
Papa bunu aforoz ediyor. Evet. Papa da bunu aforoz ediyor.
İlk karısı.
Papa bunu aforoz edince bu da sen beni mi aforoz ettin, ben de Katolik kilisesini <laughs> aforoz ettim diyor ve Anglikan kilisesini kuruyor. Yoksa kuracak falan yok. Ve Anglikan kilisesini kurduktan sonra İngiltere'de gelişme başlamıştır. Yoksa İrlanda'da Katolik mesela. Böyle olmayıp da İrlanda kralı karısından dolayı Katolikliği reddetseydi bu sefer İrlandalılar İngiltere'yi işgal etmiş olacaklardı ve bütün o imparatorluğu onlar kuracaktı. Adamın bir tek bak hayatında eşiyle ilgili bir sorun bu. Bütün ülkenin kaderini değiştiriyor. İnsanlar çok önemlidir. Yani liderler çok önemlidir, onu söylüyorum. Onun için bunlara da çok dikkat etmek lazım. Aklıma geldi. Yad ettik.
Evet. Şimdi benim de aklıma geldi.
8. Henry Efendi'yi.
Geçen haftanın en önemli olayı bu ikinci kaynak paketi. Yani ben şurada da var. İkinci kaynak paketini
bu kaynak böyle kaynayan kaynak mı yoksa kaynatılan kaynak mı? Acaba hangisi oluyor?
valla şimdi işte onu konuşacağız. Onu konuşacağız. Bu kaynak paketinden aşağı yukarı 1 katrilyona yakın para bekleniyor. 10 milyar dolar, 920 trilyon, aşağı yukarı 1 katrilyon değil mi? Yani yalan söylememek. O kadar fazla değil. 80 trilyonu herhalde kafamıza vurmazlar. Yani o zamana kadar döviz artar falan filan 1 katrilyon olur. <laughs> Şimdi <laughs> ya ben çok güldüm.
Ama basın çok iyi değerlendirmiş.
Efendim?
Hayır, ertesi gün ben basına baktım. Tam yok, ekonomide bazen basın doğru dürüst bana göre ekonomik yorum yapamıyor. Fakat bu kaynak paketini değerlendirmekte
Şimdi o şundan kaynaklanıyor Besim Bey.
doğru değerlendirmiş.
Biz eskiden ekonomiyi hiç bilmezdik basın olarak. Ekonomi deyince halkın cebine giren para, halkın satın alma gücü diye bakardık.
O kadar.
Ama şimdi artık devletin de ekonomideki işte ne yapması, ne yapmaması gerektiği, nasıl yapması gerektiği konusunda büyük bir ihtimalle deneme yanılma yoluyla, çünkü Türkiye'de doğru dürüst bir kaynak yok bunları öğreten, sanıyorum ki deneme yanılma yoluyla doğruyu bulma yolunda gidiyoruz. Yani ben çok güldüm. Şimdi Diyor ki tütün mamulleri ile alkollü içeceklere bandrol ve benzeri uygulamalar yapılmamaktadır.
Bandrol satacak.
Bu yapılmalıdır. Yahu
Zaten vergisini falan filan hep sen alıyorsun.
Evet.
%70'i zaten devletin. Belki %80'i.
Zaten tekel esas müessese tekel.
Evet.
Tekelin kenarda parası mı var? Varsa al. Yok öyle bir şey.
Şimdi
Nasıl alacak onu?
tekel büyük bir ihtimalle bayilerden <laughs> haraç alacak. <laughs> Ya başka yolu yok.
Olmaz. Yürümez canım, o kalır.
Şimdi ama okuyalım biraz yani izleyenlere böyle madde madde anlatırsak.
Onlar kadük derler. Bir işe yaramaz. O kadar. Evet, evet. O gitmez, o yürümez. O zaten karşısına çünkü devlet teşekkülü.
Şimdi
Oradan alsa da kendisinden almış oluyor.
150 trilyonluk bir vergi tahsilatı. 45 trilyon da diyor bunun faizinden.
Bravo.
Yahu seni gidi faizci seni. <laughs> Hani sen faize karşıydın? Ya vallahi ben söylemiyorum. İşte burada diyorlar ki Başbakan Prof. Doktor Necmettin Erbakan ile
İkisi de profesör.
Bu faiz değil, bu
Yardımcısı da profesör.
Dışişleri Bakanı ve Başbakan Yardımcısı Prof.
şey.
Doktor Tansu Çiller'in ortak basın toplantısı. 19 Eylül 1996. Vallahi burada aynen öyle faiz yazıyor.
Onu yanlış yazmışlar. O gelir ortaklığı aslında.
Gelir ortaklığı demiyor, o sonra var. O sonra var, ileride var o.
Şimdi işin matrak tarafı iki profesörün yönetiminde bir Türkiye.
Oraya da geleceğim.
İnanılmaz bir şey. %100 batar bu iş. Allah'tan bizim halkımız sabırlı ve çalışkan. İki profesör birlikte idare ediyor. Profesörler hayatta hiç zaman muvaffak olamazlar. Şimdi Amerika'ya gidin bakın bakalım. Hiçbir profesörün gerçek hayatta muvaffak olduğunu görebilir misiniz? Göremezsiniz. Çünkü gerçek hayatla alakaları yoktur. Türkiye'de bir tane değil iki tane düştü.
Evet.
Biri başbakan, biri yardımcısı. İkisi de profesör doktor.
Neyse bu böyle. Bir de burada faiz var. Bakın yani burada %10 faiz oranına göre borçlanmanın getirdiği faiz yükü olan 45 trilyon TL kazanılacaktır diyor. Demek ki faiz haram falan değil. Daha doğrusu muhalefetteyken faiz haram, iktidara gelince faiz helal.
Sen o
Şimdi bu bir.
o ne derler ona? Tek parti yönetimi değil, koalisyon olduğu için ortağına taviz verdi diyecek. Kendi taraftarlarına öyle diyecek.
Ama burada kar payı demiyor.
Kendi taraftarına öyle diyecek.
Faiz diyor.
Mecbur oldum diyecek.
Neyse o beni ilgilendirmez. Ben buradaki imzalara bakarım. İki, bu çok önemli. Özelleştirmeye ilk adım. Bu ne özelleştirmeymiş? Besim Bey'in çok hoşuna gidiyor bunlar çıktıkça. <laughs> Şimdi diyor ki sosyal güvenlik kurumlarımızın bu yıl sonu itibariyle hazinemize getireceği toplam yük 347 trilyon Türk lirası olarak beklenmektedir.
Öte yandan mevcut kanunları ve diğer nedenlerle ekonomik olarak değerlendiremedikleri çok büyük atıl kaynakları değişik biçimlerde satmak isteyen bu kuruluşlar muhtelif zaman ve vesilelerle taleplerini ilgili bakanlara iletmişlerdir.
Oteller, işhanları falan filan var.
Kaç aylık şey bunlar iktidar?
Çok oldu canım, seneler. Abi onlar 2,5 ay oldu.
2,5 ay. 2,5 ayda demek ki muhtelif vesilelerle taleplerini iletmişler. Yani her gün telefon etmişler. Ama bunları satalım diye. Ve sonuçta bu emekli sandığına ve sosyal sigortalara ait işhanları, oteller, arsalar, hanlar, hamamlar hep satılacak ve sonuç olarak değerlendirecek. Ve bu da tam aşağı yukarı 425 trilyon gelir elde edecek.
Yok olmaz o kadar canım. O kadar para alamazlar bu gayrimenkuller.
Ya şimdi
Piyasa çok kötü, para sıkıntısı var.
Bir tane profesör
Ama bunlar
Besim Bey, siz koskocaman başbakana yalan <laughs> söylüyor mu diyorsunuz?
yok canım, onlar hesaptan haberi yok da. Şimdi bunlar hep söylenir. Türkiye'nin kadersizliği bu. 83'ten beri rahmetli Özal başladı özelleştirme lafına. Biz özelleştirmeyi böyle lafını ederken dünyada sadece bir İngiltere özelleştirme yapıyordu. Margaret Thatcher. Ve bol para vardı ve para gidecek yer arıyordu. O Meksika'dan bahsettik ya geçen hafta. Meksika mesela o telefon şirketini öyle pahalıya satmıştır ki. Alanlar tabii şimdi pişman ama zamanında çok iyi fiyata satmıştır. Şunu söyleyeyim ben size, 84 veya 85'te biz telefon şirketimizin bu T'sini satsaydık, şimdi ne dış ne iç borcumuz vardı biliyor musunuz?
Satar mıyız? Satar mıyız?
Satsaydık, sat ne olacak, bir şey olmaz.
Niye satalım ya?
Bizde bu devletçi kafa olduğu sürece bunlar iktidara gelenler oyalıyorlar. Niyetleri samimi değil. Niyetleri samimi olsa kanun eksikse kanun çıkar. Bunda bir şey yok ki. Şimdi bu hükümetin de bu şeyi, bu paket meselesi tabii bir taraftan şundan komik. Sayın Erbakan 27 senedir başbakan olmak istiyor. Peki başbakan nerede olmak istiyor? Yani Alaska'da hiç habersiz bir yerde bekleyip de başbakan olmak istiyor mu? Türkiye içinde başbakan olmak istiyor. Bütün sorunlarını bilmesi lazım. Değil mi? Muhalefet partisi lideri olarak. Her şeyle ilgilenmesi lazım. Ve ana muhalefet partisi lideri olarak da müstakbel başbakan olarak hayal bakması lazım. Gelince ne yapacağım? Geldi başbakanlığa, devamlı toplantılar, devamlı toplantılar. Neymiş? Tespit yapıyoruz, ülkeyi tanımaya çalışıyoruz. Sonunda böyle paketler çıkıyor. Böyle paketlerin olmasının en menfi tarafı şudur: güven unsuru azalıyor.
Ya oraya geleceğiz. Ben bir başka şey söyleyeceğim.
Güven çok azalıyor. Evet.
Şimdi sizin geçen gün basın toplantısında beni çok güldüren bir iki cümleniz var. Sayın Erbakan'a tavsiye aynı dış politikadaki gibi davranmasıdır.
Ne yaptı dış politikada? Hiçbir şey yapmadı. Kayboldu. Dikkat edin, hiç muhatap da olmadı. Fikirde beyan etmedi, kayboldu. Altınoluk'ta istirahat etti. Ekonomi konusunda da aynı şeyi baştan beri yapmalı diyorsun.
Evet öyle diyor.
Ve sonra ya buraya kadar
Şimdi onu niye söylediğimi demin konuda anlatayım. Şimdi bakın, siz bir iş adamısınız. Bir ekonomide bir şey yapıyorsunuz. Bir işletme yapıyorsunuz veya bir yatırıma niyetiniz var veya genişleteceksiniz. Bir şey yapıyorsunuz yani. Dinamik güç, ülkeyi sürükleyen bunlar. Şimdi düşünün, hükümet böyle bir paket hazırlıyor. Birdenbire tedirgin oluyorsunuz. Eyvah, kimin eline düştük diye. Yandık. Halbuki hiç seslerini çıkarmasalar ekonomi yürüyor. Bu neye benziyor? Sen bir gemide yolcusun, tamam mı? Ve gemi bir yere uğruyor, İzmir'e, İstanbul'a gelecek. İzmir'e uğruyor, kaptan değişiyor. Yeni kaptan geliyor, sizi topluyor bütün yolcuları. Başlıyor abuk subuk konuşmaya. Diyor ki ben bu gemiyi sıçratırım, yana da yatırırım, şöyle yaparım. Sen şimdi,
ben zaten daha önceki gemiyi batırmıştım. <laughs> Burada o var. <laughs>
sonra sen şimdi normal yolcu olarak kameranda artık rahat edemezsin. Dersin ki ya ben bu gemiden bir kurtulsam da başka vasıtayla gitsem. Ha, gemi dediğim bizim ülkemiz. Şimdi ne para gidiyor biliyor musun bu tedirginlik yüzünden ülkenin dışına? Şimdi normalinde yeni kaptan, diyelim ki İzmir'de yeni bir kaptan bindi. Hiç size görünmeden kamerasına çekildi, yattı. Ondan sonra çıktı yemeklere, nasılsınız efendim, elini sıktı, hiç konuşmadı. Ne diyeceksin? Kaptan diyeceksin ki bu yolu bilir. Zaten gemi gidiyor. Orada ikinci kaptanı var, çımacısı var, çarkçı başısı var. Yani Türkiye'de, Ankara'da bürokratlar var. Artık alışmışlar bu borç işine. İç borç faizlerinin yüksekliği, şu bu. Alışmışlar. Yani bir hasta ekonomi var ama Ankara buna alışmış. Piyasa da alışmış. Şimdi gelip de böyle, bu orada çok garip maddeler var. Siz tam ona geçmediniz. O kuyumcularla ilgili madde var.
İniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Hepsine geliyoruz.
O üçüncü köprüyle tüp geçidi şeyini satacak.
Ya ama onu o çok güzel o.
Şimdi
İnanılır değil gibi değil yani.
ama ona en güzel şey TÜSİAD'ın tepkisi onunla oraya geleceğiz. Şimdi tabii burada sizin
Şimdi benim söylediğim akıllı başbakan ekonomide hiç sesini çıkarmayacaktı.
garipsediğim bir başka, şimdi
Demeç de vermeyecek.
burada garipsediğim bir sözünüz var. Diyorsunuz ki sen bu ekonomi işlerini bilmiyorsun. Otur kenarda. Burada ekonomiden sorumlu belli insanlar, bürokratlar var. Biri diyorsunuz bunu gitsin Erbakan anlatsın. Şimdi benim bildiğim kadarıyla siz ekonomiyi müdahalesiz götürecektiniz.
Evet.
Şimdi burada bürokratlara bırakırsanız bürokratların müdahalesi söz konusu.
Doğru, doğru. Şimdi oradaki anlam şu.
Şimdi ben buradaki sizin çelişkinizi
Bak biz ekonomiye hiç... Doğru, doğru. Bizdeki şimdi bak onu izah edeyim. Bizim şeyimiz ne biliyor musunuz? İddiamız. Ekonomi yönetilemez.
Ama bir dakika, yalnız biz değil, Amerika'da yönetemez.
Onu biliyorum.
Biz onun için iş hayatındaki bu kadar tecrübemize rağmen, bizim hem iş hayatında tecrübemiz var, hem teorik tecrübemiz var. Biz demiyoruz ki ya biz bu işi daha iyi biliriz, biz yönetiriz. Bu aynı o geminin akıntıyla kendi başına gitmesine benziyor. Biz diyoruz ki bu gemiye müdahale etmeyin, akıntıyla nehirden gider bu. Bizim iddiamız bu ve doğrudur.
Erbakan'a onu tavsiye etmiyorsunuz ama.
Ha bir dakika, Erbakan'a bürokrasiden bahsetmem iç borçların tanzimiyle ilgilidir. Orada doğru. Orada tam açıklama yapmam lazım.
Yani neyse
Yani bürokrasiye ekonomiyi değiştirme yetkisi değil. Mesela itfaiye diyorlar ya, borcun ödenme süresi geldi, para ödüyor. Bir gün evvel o tahvili alıyor. Bu tip mekanizmalar demek istedim. Yani o şekilde değil.
ben dersimi iyi çalışmışım yani farkındasınız.
Tamam. Bravo, bravo. Güzel. O çelişkiyi çok iyi fark etmişsiniz.
Evet. Şimdi